Öncelikle bu videoya katkılarından ötürü ZATU TV'ye teşekkür eder, başarılar dilerim. Dilerseniz videoya geçelim. 1914 yılında Rus Çarlığı'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılmasıyla Almanya ve Osmanlı ile sıcak çatışmalar yaşayan Ruslar güneyde Osmanlı'ya karşı büyük ilerleme kat etmiş, Trabzon, Rize, Bitlis, Muş, Van ve Erzurum'u ele geçirmiş fakat kuzeyde Almanlara karşı toprak kaybetmişti. 1917 yılına gelindiğinde Bolşevikler, bütün siyasi yetkinin tek adama bağlı olmasına ve yargılanması yasak olan tek adam rejimine karşı dur demek istiyorlardı. Hareketin lideri ise Vladimir Lenin'di. 10 Ekim 1917'de Bolşevikler Rus Çarlığı'na karşı ayaklanma başlatmış.
Kim bilir ne çıkarlar kolluyorsun be!
Çıkar kollamak sizin işinizdir. Bizim o taraklarda bezimiz yok. Bunu sen çok daha iyi bilirsin.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Yuuu! Yeter lan!
Asıl orospu çocuğu, işçiyi sizin gibi satanlardır.
Senin ananı avradını!
Savaş ve isyanlardan yıpranan Çar II. Nikolay tahttan çekilme kararı aldı. Bu harekata Ekim Devrimi adı verildi. Savaş yanlısı olmayan Ruslar Osmanlı topraklarından çekilip yerine Ermeni, Gürcistan ve Azerbaycan ülkelerini bıraktı. Bununla beraber Baltık ülkelerinden, Finlandiya ve Polonya'dan da çekilme kararı aldı. Bunu fırsat bilen Ukrayna ise bağımsız sosyalist hükümet kurup bağımsızlığını ilan etti. Fakat Rusya'da iç karışıklık devam ediyordu. Lenin yancıları ve Çarlık yancılarının çatışması sonucu Bolşevikler yani Lenin yancıları galip geldi. Böylece 30 Aralık 1922'de Ukrayna, Beyaz Rusya, Kafkaslar ve Orta Asya'daki Türkmen ülkelerinin katılımıyla SSCB yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği kurulmuş oldu. Lenin sosyalizmin artması ve devrim için güç kazanması amacıyla tüm sosyalist partilere destek verdi. Tüm bunlar olurken Lenin 1922 yılında hastalık geçirdi ve Joseph Stalin'in tehlikeli düşüncelerini ele alarak liderlik çatışması yaşanmaması için vasiyet ve bazı belgeler hazırladı. Hatta öyle ki Stalin başkan seçilse bile yetkilerinin kısıtlanmasını bile yazmıştı ve nihayet Lenin 1924'te felç bir şekilde dünyaya gözlerini kapadı. Bunun ardından Stalin ve Leon Trotsky taht için mücadele etti. Bu mücadeleyi Stalin kazandı ve devletin başına geçerek Kızıl Ordu'nun kurucusu olan Leo'yu sürgün etti. Stalin ilk 5 yıllık planını ortaya koydu, tarım ve sanayide büyük adımlar attı, bu projeler olumlu yanıt vermiş, ekonomi gelişmişti ve 5 yıllık hedef başarıyla tamamlanmıştı. İcraatlerine devam eden Stalin 2. Dünya Savaşı'na kadar sanayiyi büyük ölçüde geliştirmiş, 10.000'e yakın büyük sanayi tesisi kurmuştu, böylece ağır sanayi üretimi 20 yılda 12 katına çıkmıştı.
1938 yılında Nazi Almanyası lideri Hitler'in emriyle Almanlar yavaş yavaş etrafındaki devletlere saldırmaya başlamış ve Stalin her ihtimale karşı Almanya ile saldırmazlık antlaşması imzalamıştı. Bu antlaşmalar sonucu Hitler fırsatı kaçırmayıp Fransa ve Polonya'ya karşı savaş başlatmıştı. Bunları gören Stalin Baltık ülkesi olan Letonya, Estonya ve Litvanya'yı zor kullanarak kendi topraklarına katmıştı. Almanya'nın Polonya'yı alması sonucu iki büyük güç artık sınır komşusu olmuştu. Almanya 1939'da saldırmazlık antlaşması yapmasına rağmen 1941'de savaş ilanı yapmadan Sovyetlere vurdu. Almanlar Barbarossa Harekatı dedikleri taktik ile Sovyetlere karşı ilerleme kat etti. Bu saldırıya hazırlıksız yakalanan Ruslar başlarda geri çekilmek zorunda kaldı. Gerekli ikaz ve önlem uyarılarına uymayan Stalin bu saldırı karşısında şoka uğramıştı. Nazi Almanyası çok kısa sürede Ukrayna ve Baltık ülkelerini ele geçirip Moskova önlerine kadar geldi. Sovyetlere ait olan sanayi ve fabrikalar yağmalandı, ardından Hitler'in emri ile askerler Moskova'ya taarruza geçti.
Siktir orospu çocuğu.
Fakat bu taarruz başarısız olunca Hitler hedefini Stalin'in adı verilen Stalingrad'a çevirdi. Stalingrad'ın yarısına kadar gelen alanlar, Türkmenlerin ve kışın Ruslara yardıma gelmesiyle Hitler netice alamadı. Bu başarısız girişim, zayıflayan ordu ve kışın getirdiği olumsuzluklar ile Alman askerleri daha fazla direnemeyip Polonya'ya kadar çekildiler.
Hadi abiler, hadi abiler.
Hızını alan Kızıl Ordu hız kesmeden Avrupa'ya doğru ilerledi ve Doğu Avrupa'yı Nazi işgalinden kurtarıp kendi egemenliği altına aldı. Stalin bununla da yetinemeyip ordusuna Almanya'nın başkenti olan Berlin'e ilerlemelerini söyledi ve 1945'te Berlin'in düşmesiyle İkinci Dünya Savaşı sona ermiş oldu. Bu savaşın sonucunda 27 milyon kişi hayatını kaybetmişti. Sanayi ve yerleşke yerlerinin bombalanması sonucu ekonomilerde büyük bir çöküntü yaşamıştı. Nazi işgalinden kurtulan bazı devletlerde Sovyet seviciliği başlamış, Polonya, Doğu Almanya, Macaristan, Yugoslavya, Çekoslovakya, Bulgaristan, Arnavutluk ve Romanya gibi ülkelerde sosyalizm Sovyetlerin desteğiyle iktidara gelmişti. Bu olanlardan Uzak Doğu'da etkilenmiş, Kuzey Kore ve Çin gibi devletlerde sosyalizme yönelmiştir. Emperyalizm olan Amerika Birleşik Devletleri komünizmin bu denli çabuk yayılmasını tehdit olarak görmüş ve Batı Avrupa ile birlikte Sovyetlere karşı NATO'yu kurmuşlardı. 1950'lere gelindiğinde ise Sovyetler Birliği savaşın yıkımını çabuk sürede atlatmış 4. 5 yıllık plan ile ülke ekonomisini tekrar canlandırdı. Teknolojik ilerlemelere başlayan Sovyetler endüstriyel sanayi ile savaştan önceki gücünün de üstüne çıkmıştı. Sovyetler bu gelişmeleri yaşarken 5 Mart 1953'te Stalin felç geçirip hayatını kaybetti. Stalin Sovyetleri kurduğu sanayi ve endüstri sayesinde Sovyetleri süper güç yapmıştı fakat diktatörlüğü yüzünden milyonlarca Rus'un da ölümüne sebep olmuştu.
Stalin'in ölümü ile şok yaşayan halk yeni bir lider çıkarmak için iktidar yarışına başladı. Stalin'in yerine göreve getirilen Kruşçev, Stalin'in yanlış kararlar aldığını ve anti-Stalinizm kampanyası başlattığını duyurdu. Batılı devletler ile iyi geçinmek için bazı görüşmeler tertip etse de Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde kurulan NATO'ya karşı 1955'te Varşova Paktı'nı kurdu. Ekonomi, sanayi ve teknolojide gelişen Sovyetler dünyanın süper gücü olmaya adaydı. 1957 yılında Sputnik adındaki ilk uydu uzaya gönderildi ve 1961'de Yuri Gagarin uzaya gönderilen ilk insan oldu. Böylece uzay konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin önüne geçmeyi başardılar. Bu başarıları gören dış devletler Sovyetlere ilgi göstermeye başlamıştı. Küba'da Fidel Castro önderliğinde komünizm kabul edilmiş ve sosyalist ideoloji Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı başına kadar gelmişti. Bunu gören Amerika Birleşik Devletleri Sovyetlere komşu olan Türkiye'ye füze yerleştirdi, Rusya da boş durmayıp Küba'ya füzeler yerleştirdi ve Soğuk Savaş başlamış oldu. Sovyetler artan nüfus karşısında hasılatın yetersizliği boy göstermiş, buğday dışarıdan alınmaya başlamış, Kruşçev ise kafasına göre atamalar yapar olmuştu. Tüm bu olanlar sonucu Kruşçev'e karşı muhalefet giderek artmaya başlamıştı. İdeolojik yetkileri olan Mihail Suslov, Kruşçev'in kafasına göre iş yaptığını, yetkilerini kötü niyetli kullandığını ve Stalin'e bu kadar hakaret etmesinin kişisel bir problem olduğunu söyleyerek partiden atılmasını istemişti. Kruşçev'in gönderilmesini bekleyen isimler hemen onayladı ve Kruşçev dönemi sona erdi ve göreve Brejnev getirdi. Bu dönemde atılan ekonomik adımlar tekrar olumlu sonuç vermiş, Sovyetler eski gücüne ulaşmıştı. Kültür ve refah seviyesi olumlu yükselmiş, okuma yazma oranı dünyada ilk kez bir ülkede %100'e ulaşmıştı. Brejnev, Lenin'in yolundan giderek barışçıl bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ile silahsızlanma antlaşması imzalamıştı. 1970'lere gelindiğinde Sovyetler gücünün doruklarındaydı ve süper güç olmuştu. Uzay çağını başlatmış, bir başka gezegenden dünyaya veri gönderebilen ilk uyduyu Venüs'e göndermişti. Sadece uzayla değil sanayide de tekrar toparlayan Sovyetler 75-76 yıllarında %43 artış göstermiş, demir, çelik, petrol, kömür ve çimento gibi madenlerde dünyanın en büyük ihracatçısı olmuştu.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bu gelirler sebebiyle işçi, memur ve çalışanların geliri yarı yarıya artmış, bunun yanında sağlık, ulaşım, eğitim gibi alanlar tamamen ücretsiz olmuş ve devlet tarafından karşılanmaktaydı. Fakat tarihler 10 Kasım 1982'yi gösterdiğinde yaşlı Brejnev için son durak olmuş ve hayatını kaybetmişti. Bu boşalan koltuk sık sık lider değişimleri görecekti. İlk olarak göreve Andropov gelmiş fakat 2 ay sonra vefat etmişti. Onun yerine Konstantin Çernenko geldi fakat o da bir yıl sonra hayatını kaybetti. Bu Ölümlerden sıkılan Sovyetler başa genç birisi olan Mihail Gorbaçov'u getirdi. Gorbaçov kendi idealleri doğrultusunda pek çok yenilikçi adımlar attı fakat bu adımlar Sovyetleri yavaş yavaş parçalanmaya götürdü. Yasama ve yürütmelere Rus anayasalarına göre hüküm verdi. Bu durumda Rus olmayan cumhuriyetlerde milliyetçi tutumlara yol açtı. 1990 yılında Gorbaçov, Berlin Duvarı'nın yıkılıp Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesine izin verdi. Doğu Avrupa'da ise antikomünist partiler güç kazandı ve sosyalist iktidarlar tek tek düşmeye başladı. Tüm bu yaşananlar sosyalist hükümetler ile ticari anlaşması olan Sovyetleri ekonomik sıkıntılara sürükledi. Bu sıkıntıları azaltmak isteyen Sovyetler serbest piyasa ekonomisine geçti fakat temel gıdaların fiyatı amansız bir şekilde arttı. Böylece ekonomik sıkıntılar gerekçesiyle millet isyanlar çıkarmaya başladı. İlk isyan Baltık ülkesi olan Litvanya'nın bağımsızlığını ilan etmesiyle başladı fakat bastırıldı. Aynı yıl reforma giden Sovyetler çok partili sisteme geçti. Sovyet muhalefeti olan Boris Yeltsin darbe girişimde bulundu. Darbe kısa sürede bastırıldı fakat Yeltsin'in halk tarafından popülaritesi arttı. Siyasi sıkıntılara düşen Sovyetlerden 8 ülke Eylül 1991'de ayrıldığını bildirdi. Artık birliğin olmadığını düşünen Gorbaçov 25 Aralık 1991'de istifa etti. Aynı gece Kremlin'de dalgalanan Sovyet bayrağı yerini Rus bayrağı çekilmesi sonucu Sovyetler dağılmış oldu.